Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bugün hmm, her saniye artı bir zıplama alıyorum. Videosunun ikincisini çekecektim. Ama şöyle bir sorun oldu. Mikrofon çalışmadı. Hmm, mikrofon çalışmadığı için hmm, videoyu yapamadım. O video içerisinde sadece şu kadar ilerledik. Şimdi bütün petlerimi lav şeyden yaptım. Şunlar çıktı. Bir de şurayı açmıştım da şurası tekrar kapanmış. Yani çok bir şey yapmadım o videoda. Zaten kısa bir videoydu. Şimdi tekrar tekrar çekiyorum. Mikrofonda sorun olduğu için. Şimdi şurayı bitirelim hemen. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Şu an yirmi abone oldum. Daha çok abone olursam ne yapacağımı şu an bilmiyorum. Aklımda bir şey yok. Ama düşünürüm. Mesela videoya annemi falan çağırırım belki. Evet. otuz abone olunca videoya annemi çağıracağım. Şimdi diğer şey yeri açtık. Şunu alalım. Buradan bir pet açacağız şimdi. Ha doğru, ben hmm, mikrofon arızalıyken şuradan bir pet daha açmıştım. O da şuydu. Şimdi şuranın tepesine çıkalım. yirmi zafer veriyor çıktığımızda.
O biraz uzun sürebilir. O yüzden bu kısmı göstermeyeceğim. Arkadaşlar çıktık. Azıcık da bekledim ben. otuz olmuş şeyim. Şunu alayım. Tekrar çıkalım bakalım. Çıkıyoruz. Biraz uzun ya. Hmm, çıkıyoruz. Çıktık. Bu arada ben bu oyunu ikinci videoda bitirebileceğimi düşünmüştüm. Ama oyun şöyle bir bakınca aşırı uzun. O yüzden bu videoda bit bitiremeyeceğim herhalde bu oyunu. Ama bu oyunu bitireceğiz. Karakterimi de özelleştirsem mi? Böyle bir karakterle oynamak değişik. Tip çok önemli değil ama Robux'suz bir karakter yapabilirim. Aa, yüzde on birlik şey geldi. Bakalım nasıl? Lion. Artı altı yüz. Artı beş yüz zıplama geldi ödülden. Fiu. Buraya çıkmak biraz uzun sürüyor. Evet arkadaşlar çıktık ama ben oyunun ne kadar uzun olduğunu tekrar göstermek istiyorum. Hatta daha da uzun olabilir burada görünen şeylerden. Ama buradan görünen bu kadar uzun. O zaman dokunun.
Diğer harita için yüz kazanç gerekiyormuş. Ben çıkıp geliyorum. Arkadaşlar Venüs'ü aldım. Ee, şimdi buradanki son peti de açıyorum ve yine Lion çıktı. Tamam. Şimdi yüz kazanç gerekiyor. Biraz uzun sürebilir. Ben bir elli kazanç yapıp geleceğim. Arkadaşlar elli tane elli kazanç yaptım. Kalan elliyi de sizle yapmak istiyorum. Diyeceğim de konuşacak bir alan bulmak gerekiyor. Bekleyin. Tamam, aslında sizi bekletmedim. Ama bir şey düşündüm az önce. Şimdi otuz abone olunca annemi çağıracağım videoya. Ama acaba hangi videoda çağırsam? Annemi trollesem mi? Yoksa ilk önce bir ona alıştırsam? Bence trollesem daha eğlenceli olur. Ama hangisini yaparım hala bilmiyorum. Onu ben düşüneceğim. Ee, ee, konuşacak bir alan bulamadım ya. Arkadaşlar ben tam olarak yüz yaptım. Şimdi diğer dünyaya geçiyorum. Evet, burası çiçek dünyasıymış. yetmiş beş zaferi şey veriyor. kırk zafer, kırk zafer geliyor. <laughs> Bir zafer verdi şeyden, ödülden. Evet, bu çıktı. Takalım, bakalım kaç veriyor. Hmm, artı dokuz yüz. İyi.
Burası biraz uzundur herhalde. Arkadaşlar çıktım ve şöyle bir bakayım dedim. Bir önceki kuleden çok daha yüksek. Ama diğer kuleler çok daha yüksek. Hmm, şimdi Vince'i alıyorum. Evet arkadaşlar. Hmm, bugün e, her saniyede artı bir zıplama alıyorum. Bunun ikinci bölümünü çektim. İlk başta mikrofon hasar, mikrofona bir şey o, mikrofon çalışmadığı için hmm, ilk baş hmm, mikrofonu düzeltmekle biraz uğraştım. Bu oyun biraz uzun bir oyun. Böyle bir çırpıda bitecek bir oyun değil. Ve zaman da istiyor. Biraz bekleyip zıplamamızın artmasını beklememiz gerekiyor. Bugün de otuz beğeni olunca, ya ab- otuz abone olunca annemi vi- videoya çağıracağımdan bahsettim. Bu videonun da sonuna geldik. O zaman bay bay.